Yani şöyle oldu, gece yattıktan sonra ertesi sabah Göktuğ abi beni telefonla aradı. Hani şey, görüntülü aradı sabah direkt ben önce, benden daha erken kalkıp direkt ee, ben kalktım, abi ne oldu dedim, bana direkt şey dedi. Madalya nerede, madalya nerede diye sordu. Madalya gösterdim. Oh dedi, tamam. E, bütün her şey bir gerçekmiş. Hani bir şeyde değilmişiz. Rüyadan değilmişiz dedi. Ben de o sıra <laughs> ben de dedim tamam, şey olduk yani. Olimpiyat şampiyonu olduk. Yani ben çok mutluyum. Ee, o Rio bittikten sonra bütün ekiple beraber toplanıp e, şey yaptığımız zaman, yani Rio evet belki şey almadık, madalya almadık ama bizim için tam bir şey oldu. Temel taşı oldu. Rio'da şunu gördük. Biz bu şekilde antrenman yapmaya devam edersek beş, tabii o zaman beş sene yoktu yani. dört sene sonra şampiyon olmamız çok yüksek ihtimaldi. Daha özgüvenli, kendine güvenen, aslında aynı şey değil mi ikisi de? Özgüvenle kendine güvenmek aynı şey ama ne? <laughs> Yani bu sefer kendimi o atmosfere kaptırmadım. Daha tecrübeliydim. Yani bu geçtiğimiz beş yıl ve Rio'daki mağlubiyetimden ders çıkarttığımı fark ettikten sonra her şey daha özgüvenli oldu. Yani pandemi tabii ki de bir sene şey yaptı, olimpiyatları erteledi. Ama tabii aslında bu da güzel. Sonuç olarak bu konuda da bütün olimp-, yani Tokyo'ya katılan bütün sporcular aslında tarihe geçmiş oldu. Tarihin bir parçası oldular. Yani tarihte ilk ertelenen olimpiyata katılan sporcular oldular. O yüzden ertelenmesi bu anlamda çok, e, bayağı iyi oldu. Yani bu konuda da tarihe geçmiş olduk. Çocuklarıma, torunlarıma bunu anlatırken elimde e, yazılı belge elimde olacak. <laughs> Olimpiyatlar bir sene ertelenmişti diye.
Yani ben ilk turda gergindim. Tabi bu gerginlik de tekniğime de yansıdı. Ee, tekniğimde bir takım hatalar <laughs> meydana geldi. Ee, zaten bunun için e, antrenmanlarımızı olabildiğince o strese e, ve o zihinsel durumda güçlü kalabilmek için simüle ettik. Yani e, en basiti beş duyu organımızı kullanarak e, zihnimizde canlandırma antrenmanları yaptık. Ben o altın madalyayı antrenman, hani o altın madalyayı antrenmanlarda yaptıklarımız sayesinde, sayesinde kazandık. Anlık olarak orada yaptığım bir şeyden dolayı değil. Yani o an, o an çok mutluydum. Yani çok da aslında duygularımı nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Ee, ama tek istediğim yani bir an önce her şeyi bırakıp Göktuğ abiye sarılmaktı. İşte arkadaşlarımla konuşurken falan işte, işte olimpiyat şampiyonu olduktan sonra şey diyordum. İşte çok fazla bağırmayacağım, zıplamayacağım, atacağım, böyle sakin sakin arkayacağım falan diyordum. Yani o tamamen o anlık bir enerjinin patlamasıydı yani. Zaten normalde de yapacağım ve e, yaptığım bir şey değil zaten. O anda istemsiz olarak öyle bir davranış yaptım yani. Yani bu aslında ben hani kendi özelimde konuşursam çok hani son beş yıldır neredeyse her gün düşündüğüm, hayalini kurduğum bir şey. Ama tabii ki de e, benden önce şu anda da benim arkamda bu birinci olmamda inanılmaz büyük bir destek veren altı kişilik bir kadro var. Ve bunların hepsi benden daha da önce bu madalyanın hayalini kurdular. Ve o bazıları o madalyaya çok fazla yaklaştılar. O işte onların bana verdikleri tecrübeler, bana aktardıkları bilgiler sayesinde. Hani biz bu beş yılı birlikte hazırlandık. O yüzden onlar benim ailem gibiler. Yeri geldikleri zaman bana abilik yapıyorlar, ablalık yapıyorlar, annelik yapıyorlar, babalık yapıyorlar, kardeşlik yapıyorlar, bütün her şeyi yapıyorlar. O işte burada da antrenörlerim sayesinde hani hep beraber kurduğumuz bir hayaldi. Hep beraber düşündüğümüz, üzerinde çalıştığımız bir hayaldi. Onların da destekleri, benim de Ee, benim de verdiğim emekler ve her zaman onların onlara şartsız bir şekilde güvenmem sayesinde, yani şöyle diyebilirim, yüz yıldır kurduğum bir hayaldi. Gördüm, onu ben orada isteyerek yaptım. Ama tabii ki de bu yani kesinlikle rakibimle dalga geçmek için ya da onu küçümsemek için ya da ona yaptığım bir hareket değildi. Tribünlerde Amerikalı e, psikoloğa karşı yaptığım bir şeydi. Onlar bir edi ona attıkça dönüp bana doğru bağırıyorlardı. E, ben de bunu fark edince tabii ki de hani orada bir şekilde psikolojik üstünlük kurmanız gerekiyor. Ben de bunu fark ettim. Yani biraz fazla bir şekilde bağırdıklarını. O gülümseme onlara karşı, onlara karşı, onlara karşı yaptığım bir gülümsemeydi. Yani işte yani bütün her şey bunun içindi. Yani bütün her şey bu yaptığımız çalışmalar, gecelerimizi, gündüzlerimizi katıp planlamalar, düşünmeler, her şey. <laughs> Şu anda artık hiçbir şey e, bir önemi yok. <laughs> Bun, tabii artık bundan sonrası için de sanki bu boynumda değilmiş gibi, sanki bu boynumda değilmiş gibi e, aynı şekilde planlamalara, gece gündüz düşünmelere, her şey yapmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Hala da bir şeyleri yapmaya devam edeceğiz.